Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hanım göbeği tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tencereye iki su bardağı şekeri alalım. Üzerine iki su bardağı su ekleyip ocağa alalım. Şeker eriyene kadar ara ara karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar limon suyu ekleyelim. Ve orta ateşte on dakika kaynatıp ocaktan alalım. Ve soğumaya bırakalım. Tatlının hamuru için tencereye iki su bardağı suyu alalım. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ ve çay kaşığının ucu ile bir fiske tuz ekleyelim. Su kaynamaya başladıktan sonra üzerine iki su bardağı un ekleyip kısık ateşte hızlı hareketlerle karıştıralım. iki üç dakika kadar kısık ateşte videoda gördüğünüz gibi kaşıkla ezerek karıştıralım.
Daha sonra ocaktan alıp iyice soğumasını bekleyelim. Ben çabuk soğuması için ayrı bir kabın içerisine alıp açtım. Hamur tamamen soğuduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı irmik ekleyelim ama tepeleme olmasın. iki yemek kaşığı nişasta, yine tepeleme olmasın. bir paket vanilya ve toplamda üç adet yumurta kullanacağım. Yumurtayı bir bir ekleyip iyice yoğuralım. İkinci yumurtayı ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Yumurtaları tek tek hamura iyice yedirerek ekleyelim. Ve üçüncü yumurtayı da ekledim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar hamuru yoğurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi hamurumuz ele yapışan kıvamda bir hamur oldu. Ama iyice yoğurmamız gerekli. İyice yoğurduktan sonra küçük bir kabın içerisine bir miktar yağ alalım. Cevizden daha küçük parçalar kopartarak yuvarlayalım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi serçe parmağımızı yağa batırarak ortasına delik açalım. Hamurun şeklini verirken ara ara elimizi yağa batıralım ki hamur elimize yapışmasın. Tüm hamurları aynı şekilde şeklini verip hazırlayalım.
İsterseniz benim yaptığım gibi birkaç tane hamuru yuvarlayıp daha sonra hepsini aynı anda parmağınızla delebilirsiniz. Tüm hamurları hazırladıktan sonra genişçe bir tavaya yaklaşık yarı yerine gelecek kadar sıvı yağ ekledim. Soğuk yağın üzerine tatlılarımızı yerleştirelim. Tatlılarımız çok çabuk bir şekilde kızarmasın diye soğuk yağın içerisine ekliyorum. Daha sonra ocağa alalım. Orta ateşte her iki tarafı da güzelce kızarana kadar çevirerek kızartalım. Orta ateşte kızartalım ki hamurlarımızın içi de güzel pişsin. Ve gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Kevgirle alıp yağını iyice süzdürerek soğuk olan şerbetini içine atalım. Bu aşamada yağın altını kapatalım. Biraz ılındıktan sonra kalan tatlıları aynı şekilde kızartalım. Şerbetini çekene kadar beş altı dakika kadar ara ara karıştıralım.
Ve şerbeti çeken tatlılarımızı servis tabağına alalım. Hanım göbeği tatlılarımız yumuşacık nefis bir tatlı oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızla ve beğendiğiniz videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.